Herkese merhabalar. Rüya Tarot Spiritüel Danışmanlık Hizmetlerine hoş geldiniz. Arkadaşlar haftalık eril dişil açılımımızı biraz geciktik ama video şeklinde yapıp kanalımızda yüklemek istedim. Ayrıca bu açılımı yeni ayın muhteşem, duygusal ve yepyeni tertemiz başlangıçlarla olan enerjisini açmak istiyorum. Ona niyet almak istiyorum. Önümüzdeki bir haftalık dönemi kapsayacak şekilde niyet alıyorum. Umarım bütünün ve kolektifin hayrına olur. Öncelikle iletişim bilgilerimizi hatırlatmak istiyorum. Tarot eğitimi, tarot danışmanlığı ya da ilişki danışmanlığı almak istiyorsanız bilgi@rüyatarot.com adresinden bana veya asistanım Nisan'a ulaşabilirsiniz. Israrla söylüyorum arkadaşlar, Instagram'dan fiyat bilgisi vermiyoruz. Israrla Instagram'dan hala fiyat bilgisi isteyen gönül dostlarımız var. Sadece e-mail adresi kullanıyoruz. bilgi@rüyatarot.com adresinden bilgi alabilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar üstüne basarak söylemek istiyorum. Instagram'da yaptığımız canlı yayınlarda, canlı okumalarda tekrarlıyorum. Bir kere de buradan tekrarlamak istiyorum. Arkadaşlar biz tarot okuyucusuyuz. Fallan ve rüya tabirinden işimiz yok ve lütfen bu konuda mesaj atmaktan vazgeçin diyerek kartlarımızın enerjisini şöyle bir almanızı istiyorum. Bir niyetlerinizi alın. Ben başlamadan önce kartlarımı karıştırmıştım. Bir kere de şöyle sizlerin göz önünde karıştırmak istiyorum. Öncelikle eril enerjinin kartlarını almak istiyorum. Umarım kartlar görünüyordur. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Benim yaptığım eril dişil okumalarda erilin kendi dünyasında ne yaptığı bizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Eril ve dişil okumalarda ben öyle baz alıyorum, öyle niyet ediyorum. Buradaki eril ve dişil enerjinin birbirleriyle ilgili duygu ve düşüncelerini açılım yapıyorum. Kendi güncel durumunda ne halt <laughs> ederlerse etsinler. O benim alanımın dışında. Bu biraz da hani ilişkiyle ilgili ama tabii kartlar ısrarla <clears throat> pardon, kartlar ısrarla güncel durumunda işte bir şeyi mesaj olarak iletiyorsa tabii ki onu söylüyorum. Ama genel olarak bu ilişki açılımıdır arkadaşlar. Eril ve dişilin birbirlerine karşı olan duygu ve düşüncelerini, gündemlerini baza alarak açtığımız bir açılım türüdür. Şimdi dişil destemizi de açalım.
Bu arada sizler niyet alın. Erilseniz dişile, dişilseniz erile niyet alıyorsunuz. Ayrıca kendinizi de dinlemenizde fayda görüyorum. Çünkü kartlar bazen biliyorsunuz yapmamanız gerekenlerle ilgili mesajlar da veriyor. O yüzden sevgili dişil enerji, dişilleri atlayıp erilleri dinlemeyin. Bunu yaptığınızı biliyorum. <laughs> Hatta çok eminim. Ve sevgili eriller, siz erilleri atlayıp dişilleri dinlemeyin sadece. Bence tamamını dinlemeniz sizin hayrınıza ve faydanıza olacaktır. Şimdi şöyle bir de çiçekli destemizden almak istiyorum. Çok sevdiğim kartlardır bunlar da. Bir erile, bir dişile. Bunlardan genel mesajlar alıyoruz Oracle destelerimizi. Artık hepiniz öğrendiniz, biliyorsunuz. Bir tane de melek destemizden alacağım. Sonra gerek duyarsam ortak enerjiyle ilgili de, hatta şöyle yapalım. Ortak enerjiye de melek destemizden kart seçmek istiyorum. Bir tane de Rumi seçmek istiyorum. Ortak enerjide ne var bakalım. Öncelikle ortak enerjiyi yorumlayacağım. Asaların padişahı çıktı arkadaşlar. Toprak ve toprak yedilisi. Şimdi iki enerjinin ortak enerjisine bakıyorum. Yani eril ve dişinin ortak enerjisine bakıyorum. <clears throat> Bu arada hatırlatmak istiyorum. Kanalıma abone olmayan, videoları like'lamayan, yorum yapmayan hiç kimse kolektife ve açılıma dahil değildir arkadaşlar. Bu konuda da çok ısrarlıyım. İsteyen bozulsun. Kesinlikle ilgilenmiyorum kimsenin bozulmasına. Çünkü ben burada emek harcıyorum. Ben burada zaman ayırıyorum. Bu video sadece çek, yapıştır, pas, işte koy YouTube'a diye olmuyor. Bir videoyu çekip yapıştırıp koymak en az bir insanın 2 ila 3 saatine mal oluyor. Bazen problem çıkıyor, 4-5 saat bile sürdüğü oluyor. Bu yüzden zaten canlı okumalar benim daha çok kolayıma geliyor. Ama böyle bir emek bu kadar zaman harcadıktan sonra yani dinleyip like'lamayan, abone olmadan dinleyen veya ne bileyim oraya bir ikon bile koymadan bir yorum yapmayan kimseyi kolektifime dahil etmiyorum arkadaşlar. O yüzden açılıma dahil değilsiniz. Bunu da baştan söylüyorum. Haydi bakalım, ortak enerjiye bakıyorum. Toprak yedilisi geldi. İyi ekilmiş tohumlar, harekete geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Ve melekler şöyle bir mesaj verdi ortak enerji için.
Şimdi zaten bu ilişkinin temeli gerçekten çok kuvvetli. Yani hani bir saksıya, bir toprağa, bir tohumu ekersiniz. Hani tutar mı tutmaz mı belli olmaz ama burada şöyle bir şey var. Bu ilişki gerçekten sevgi da, yani sevgiye bağlı bir enerji görüyorum ben. Toprak yedilisi bana burada onu veriyor. Ve gerçekten birbirine güçlü bağları olan iki kişiden bahsediyor. Evet, belki şu anda geçici bir duraklama döneminiz var. İletişimsiz kaldığınız bir dönem olabilir bu duraklama dönemi. İşte iki tarafın da birbirinden geri kaçtı veya ne bileyim bir müddet varsa problemleri konuşmadığı bir dönem olabilir. Ama bu konuda iki tarafın da endişesinin gereksiz olduğunu söyler kartlar. Yani hani eğer iletişim yoksa aa işte bitti mi bitmedi mi falan diye bir endişe varsa, ki örnek veriyorum arkadaşlar. Böyle bir endişeye mal yok, yer yok demek istedi Toprak Yedilisi. Asaların padişahı da, ki değnek kralından bahseder burada. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında kutlu diyor. Burada iki kişinin de birbirlerine olan büyük ihtimalle bir amaçları, bir hedefleri var ve buna ulaşacağına mesajını veriyor burada bana Rumi açıkçası. Ve diyor amacına ulaştığın zaman, eğer ayrılık varsa kavuşma olduğu zaman veya ne bileyim ilişkideki problem varsa onlar çözüldüğü zaman ya da ne bileyim hani bir taraftan biri evlilik istiyordur veya ikisi de evlilik istiyordur ama işte aile problemleri vardır gibi gibi bunu çoğaltabiliriz. Amacına ulaştığında ve güzellikler yaşadığında bunu kutla der Rumi kartı da bize. Şimdi eril enerjinin kartlarını açıyorum öncelikle. Kök çakrası tıkalıymış. Taç çakrası. Dişil enerjide taç çakrası çıktı. Wow, ikisine de ateşler çıktı. Şimdi önce ben bir kartlara bakmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi çok enteresan çıktı kartlar. Kök çakrası çıktı burada eril enerjiye. Diyor ki eril enerji için partneriniz 3 adım ileri ve 5 adım geri giderek her zaman kafanızı karıştırıyor diyor. Dişil enerjiden bahsediyoruz burada. Ama şunu söylüyor. Aynı zamanda karmaşık geri çekilme davranışın her zaman üzgün diyor. Yani güvensizliği varmış arkadaşlar dişil enerjinin erile karşı burada. Ve sıkıştığı zaman, yani şartlar ona uygun olmadığı zaman tamamen hayalet oluyormuş. Yani hayatından çekiliyormuş eril enerjinin.
Bazı beklentileri olduğunu söylüyor dişil enerjinin erilden ve eril enerji bunları karşılamadığı zaman dişil enerji tamamen onun hayatından yok olarak gidiyormuş. İşte duyguları çok güçlü olmasına rağmen biraz zamanı ihtiyacı olduğunu söylüyor. Evet, hayatımın merkezinde sen varsın diyormuş dişil enerji erile ama zamana ihtiyacı var çünkü çok güçlü engeller var diyormuş. Böyle verdi. Şimdi dişil enerjide de şunu söyledi eril enerji için. Partneriniz kesinlikle bir pesimist diyor. Yani bir şeyin güzel olacağına inanmıyor. Yani her şeyin önceden kötü olacağını resmediyor kafasında diyor ve sizinle ilgili çok karışık diyor. Sadece hani bizden olmaz, işte bu iş olmaz, iyi gidemez gibi pesimist düşünceler içerisinde diyor. Gerçek olmayacak kadar kusursuz bir ilişkiniz olacağına inanıyor. Ama sizinle şansını yaşamak yerine bir sürü korku senaryosu ya da ikinizin birlikte olmamanızın nedenlerini icat ediyor diyor. Yani eril yapıyormuş bunu dişil için. Hala bir başka beraberlik yaşıyorsa eril enerji için diyor. Orada her şey kontrolüm altında. Diğer her şey onun gözünde saf bir rüya dansı. Yani özetlemek gerekirse şöyle düşünüyor eril enerji dişil için. Seninle de çok mutlu olacağımıza inanıyorum, hiç şüphem yok diyor. Ama diyor eğer hayatında birisi varsa, tabii bu herkes için geçerli bir senaryo değildir arkadaşlar. Orada her şey kontrolüm altında. Seninle diyor sadece rüyalarda kalıyoruz. Hani çünkü ben diyor ne kadar diyor inansam da seninle mutlu olacağıma işte cesaretim yok, yemiyor falan diyeceğim şimdi burada da. Öyle değil, şöyle düşünüyor. Güzel olabileceğine inanmıyor. Yani bu aslında kendisine olan özgüvensizliğinden ileri gelen bir durum. Çünkü pesimist demek her şeyin işte her iş başlangıcı, her şeyin en, en kötüsünü baştan düşünmek. İşte ne bileyim bir işe girecektir. Pesimist insanlarda böyle bir özellik vardır. Ya ben beceremem, işte olmaz ki, yapamam ki gibi gibi, anladınız mı arkadaşlar? Burada öyle bir takıntısı var sevgili eril enerjinin. Dişilde de bu çıktı. Ve melekler eril enerji diyor ki olaylar hızlı şekilde ilerliyor, gecikmeler sona erdi, her şey bir anda oluyor diyor. Şimdi burada eğer bir duraklama dönemi varsa ki ortak enerjide bundan bahsetti. Çok hızlı bir şekilde belki de bugüne kadar eril enerjinin ertelediği şeyler gün yüzüne çıkacak. Çok hızlı gelişmeler olacak diyor ve bir anda olacak diyor. Aslında hani eril enerji de şaşıracak bir anda nelerin hayatında bu kadar hızlı değiştiğini. Ve kılıçların altılısı Rumi'den geldi, şu mesajı verir eril enerjiye. Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir, geç nehrin diğer yakasına diyor. Yani senin ait olduğun kişi buradadır. Yani buradaki enerjiden bahsediyor. Eğer neredeysen, eğer hani bir ayrılık, bir duraksama dönemi varsa ki ortak enerjide o çıktığı için bunun üstüne gidiyorum arkadaşlar. Diyor ki artık hani Ait olduğun yere doğru bir yolculuğa çıkma zamanın geldi. Eğer sen bu yolculuğa çıkmasan bile diyor ki burada melek destesinden gelen mesajda, sen ne kadar geciktirmeye de çalışsan ilahi güç her şeyi senin de beklemediğin şekilde hızlı bir şekilde ilerletecek ve her şey bir anda olacak. Gecikmeler sona erecek der Rumi melek destesi. Şimdi dişil enerjiye gelen kartta da Ateş Kraliçesi çıktı. Aynı zamanda değnek kraliçesiyle eştir. Kendinden emin, sıcak, akıllı ve minnettar bir kadından bahseder burada. Kanatlarını açarak uç. Kabiliyetlerinin farkına var. Bağımsızlık ve yaratıcılığını savun diyor arkadaşlar burada. Yani dişil enerji herhalde birazcık değnek kraliçesi modunda ne istediğini bilen ve kabiliyetlerinin kendinin çok farkında olan, ben duygusunu çok geliştirmiş bir kadın olduğundan bahseder melek destesi. İşte aklı zaten akıllı, kendinden emin ve sıcak da, yani sıcakkanlı bir kadından bahseder. Buradaki hanımın artık hani sabit durmaktan ziyade kanatlarını açıp uçmasından yana mesaj geldi. Ay güleceğim geldi, bir şey geldi aklıma arkadaşlar da şimdi söylemeyeceğim burada yayında. Ondan sonra sivri dilli oluyorum. Büyücü kartı Rumi destesinden geldi. Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir. Yani aslında çok güzel orantılı geldi arkadaşlar. Bakın bir insanı hani güzellikmiş, kariyermiş, her şey bir şekilde geçici ama bilgi insanda geçici değildir arkadaşlar. Zeka ve akıllılık bilgiden kaynaklanır. Şimdi biliyorsunuz birçok insan her konuda fikri vardır, her konuda konuşan insanlar vardır. Bir de onların boş konuşanları vardır. Aslında hiçbir şey yoktur. Bu şey gibi hani söz paylaşıyorlar ya, çok sık da karşılaştığım bir şeydir bu benim. İşte insanlar durumlarında, storylerinde sözler paylaşıyorlar. Sorsan kime ait diye bilmezler. Kime ait olduğunu mesela orada Nazım Hikmet'in bir sözü var mesela. Altına Cemal Süreya yazıyor. Sorsan derler ki Cemal Süreyya'ya ait. Hayır, aslında Nazım Hikmet'in dizeleridir mesela. Ama tabii kişi bilmediği için ezberci koyuyor. Bilgiden yoksun insandır. Ben mesela sözünü bilmediğim bir kişinin, yani kişiyi bilmediğim bir sözü paylaşmaktan yana değildim. Mutlaka bilirim kime ait olduğunu. Veya ne bileyim hiç okumadığım bir kitabı asla tavsiyede bulunmam. Veya bilmediğim bir yazarın kitabına asla tavsiyede bulunmam. Önce benim tecrübe etmem gerekir. Gibi arkadaşlar. Burada da bilginin ne kadar önemli olduğunu, özellikle dişil enerji için bilginin kaçınılmaz varlığının çok önemli olduğunu söylüyor Rumi destesi. O yüzden her şey gelip geçici. Zeka kullanılması gereken bir şeydir arkadaşlar. Süs diye kenara atmıyoruz.
Zaten ateş kraliçesi eşittir değnek kraliçesi demek zekadır, akıllılıktır, kendine güvendir, kendinden emin olmaktır. Büyücü kartı da bunu desteklemiş arkadaşlar. Süleyman'ın krallığının mührü bilgidir. Biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman da zamanın en güçlü padişahlarından biridir. Ve zekası sayesinde, bilgisi sayesinde, ki parantez açarak Hürrem'i teğet geçiyorum burada, çok büyük zaferlere imza atmış bir hükümdardır arkadaşlar. Tabii birçoğumuz Osmanlı döneminde dizilerden tanıyoruz. Tabii araştırdık mı dersek 100 kişiden bir kişi belki araştırmıştır diyebiliriz ama neyse, ben bayağı böyle bir edebiyata, tarihe girmeyeceğim burada. Sonra fazla konuşuyorum. Kartlarımızı Rider Tarot'la okumaya devam ediyoruz. Öfkeli bir erkek görüyorum karşımda arkadaşlar. Gerçekten zihinde deliler gibi öfke çalıştıran bir eril enerji var. Ne yaptınız bu eril enerji hanımlar? Bu kadar öfkelendi, bu kadar kızdı size. Şimdi öncelikle dişil enerjimin kartlarını okuyorum. Dişil enerji bir muhakeme döneminden geçmiş, yeniden bir doğuş yaşamış olabilir ya da bir gerçek bir mahkemeden bahsediyor olabilir. Zihninde bazı şeyleri muhakeme terazisine koymuş olabilir. Yakın geçmişinde ya da hala o durumdadır açıkçası. Hani işte olsa mı olmasa mı, işte var mı yok mu gibi gibi, yani bir sürü bir muhakeme yaşamış olabilir ya da gerçek bir mahkemeden bahsedebiliriz burada ama şöyle bir şey. Aslında erilden dişiller bir eylem beklemişler gibi görüyorum. Burada bir teklifle geliş veya ne bileyim ilişki bir üst seviyeye taşıyış ve tamamlanma isteği çok fazla varmış. Bakın şöyle yakın gelecek kartlarına baktığım zaman bir muhakeme, bir karar verme, yeniden bir doğuş özlemi, işte bir teklif beklentisi veya işte ilişki bir üst seviyeye taşıma beklentisi ve bir tamamlanma. Dünya kartı biliyorsunuz 21 numaralı büyük arkana kartımızdır. Ve bize tamamlanmadan artık her şeyin tam anlamıyla toparlandığı ve bir bütün olunduğunu gösteren karttır. Böyle bir duygu, düşünce ve durumu varken şu anda tamamen alanını koruyan, keskin ve net kararlarını vermiş olan ve kalbini özellikle dinlendiren bir hanımefendi görüyorum ben burada. Ve niye kalbini dinlendiriyor dediğim zaman da açıkçası arkadaşlar tekrardan güçlenmek için geliyor bana. Ben öyle bir enerji alıyorum. Şimdi öyle bir yorgunlukları varmış ki dişil enerjinin herhalde yakın geçmiş döneminde. Belki beklentileri oldu, belki olmadı ki olmadığını gösteriyor kartların devamı ama çok keskin, net ve kararlar almış. Alanını korumaya geçmiş. Yani artık tamamen setini ve duvarını örmüş ve biraz kalbini, ruhunu dinlendirme gereği duyuyor. Çünkü belki de zamanında çok çaba göstermiş. Belki de çok güçlü davranmış. Fakat karşılığında hani beklediği, istediği gibi veya düşündüğü, hayal ettiği gibi olmamış bir şeyler ve akabinde yorgunluk yaşamış olabilir. Tekrardan bir kraliçe olmak için birazcık zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ki güçlenebilsin. Biliyorsunuz para kraliçesi güçlü bir kadından bahseder. Aynı zamanda toprak gruplarından bahseder. Boğa, Başak, Oğlak kadınlarıdır. Fakat duygusal olarak şöyle bir şeyden bahsediyor olabilirim. Su grubu da çıktı arkadaşlar burada. İşte yengeç, balık ve akrep burçlarını temsil eder. Şimdi dişil enerjide hem toprak kadını hem de su kadını enerjisi var. Yani bu demek oluyor ki yakın gelecekte biraz daha duyguda kalabilecek. Hani ne kadar dinlense de, ne kadar keskin kararlar alsa da belki de duygusal olarak daha ön planda olacağı ya da duygularında daha fazla hareket edeceği bir dönemi olabilir. Azize kartı arkadaşlar burada her şeyi bilen, sezgilerine güvenen, sezgilerine hareket eden, aynı zamanda anne olan bir kadını temsil eder. Burada yakın gelecekte şöyle bir şey görüyorum dişil enerji için. Belki de artık perde arkasında kalan bir takım şeyler varsa bunların gün yüzüne çıkacağı, belki de eril enerjiyle ilgili bilmediği veya daha önceden görmezden geldiği, belki de hani bazen vardır ya aşkının sevgisi uğruna kadınlar bazı şeyleri görmezden gelir. Bunlarla ilgili yepyeni bir aydınlanma yaşayacak olabilir. Ya da hiç ummadığı kadar, ummadığı zamanda, ummadığı şekilde bir sürprizle karşılaşabilir. Ve bu konudan dolayı da duygusal davranabilir arkadaşlar. Dişil enerjide duygu yoğunluğu çok alıyorum yakın gelecekte. Evet, şu anda bir dinlenme döneminde de olsa yakın gelecekte ne yazık ki demek istiyorum. Gene duygusal davranacağınız bir dönem var arkadaşlar. Yalnız Azize kartı burada bir de uyarı verir. Azize bilen kadındır. Yani burada Süleyman'ın mührü bilgidir dedik ya. Azize de onun gibi bilen kadındır. Her şeyi gören, her şeyin farkında olan bilge kadındır arkadaşlar. Yani duygusal bir karar verirseniz şayet hayatınızla ilgili lütfen bilerek, görerek, sezgilerinize inanarak kararlar verin diye tavsiyede alırım ben Azize kartından arkadaşlar dişil enerji adına. Şimdi eril enerjiye geldiğim zaman eril enerji yakın geçmişte alanını korumuş, yani alanını koruyan bir enerjideymiş. Çünkü bir şeyleri hayatında öldürmesi ve bitirmesi gerektiğine inanmış ve bunu da yapmış arkadaşlar. Yani bu mecazi anlamda bir ölüm olabilir, hayatıyla ilgili bir dönemi bitirmiş olabilir ya da dişil enerjiyle ilgili bir durumu tamamen bitirmiş olabilir ve bunun farkındalığını çok net yaşamış. Şimdi dişil enerjiyle ilgili bir bitiş yaşamış derken dişil enerjiyle ilgili bir bitiş yaşaması mümkün değil. Dişil enerjiyle ilgili bir durumu tamamen öldürmüş olabilir. Böyle bir ayrıntı var. Lütfen bunu yanlış anlamayın. Çünkü burada kartların devamında dişil enerjiyle yeni bir başlangıç ve ona bir gidiş, bir anlaşma isteği var. O yüzden burada iki senaryo veriyorum. Dişil enerjiye karşı evet alanını korumuş yakın geçmişte Ve bir durumu, ölüm kartı, yani ölüm kartı ölüm değil, bir durumu tamamen bitirmiş. Dişil enerjiyle ilgili bir konuyu tamamen bitirmiş. Ya da bakın şöyle bir senaryoda çıkar buradan. Dişil enerji bitirmeye çalışmış. Bu da olabilir. Belki de bir ayrılık senaryosu içerisindeyseniz eril ve dişil olarak sizler bir karar almıştır. Dişil enerjiyi tamamen hayatından çıkartma kararı almıştır. Bunun farkındalığını yaşamıştır. Ama ne yapmış? Sevgili eril enerji bunu gene becerememiş diyor kartlar. Zihninde halen çok öfkeli bir adam var. Yani ne yaptın hanımlar bu kadar öfkelendirecek beylere? Çok öfkeli ve çok kararlı ve çok da keskin kararlar almış bir kişi var. Ama bu aldığı kararlar aslında şu demek değil arkadaşlar. Bitti, tamam, istemiyorum falan gibi kararlar değil. Öfke, bakın burada Kılıç Kralı iki tane şey. Acımasız, öfkeli bir kişiden bahsedebileceği gibi aynı zamanda sert, net ve adaletli kararlar alan kişiden de bahseder. İki senaryo şeklinde olabilir. Ve gündeminde zihin çalıştırdığı tek konu dişil enerjiye doğru yola çıkmak arkadaşlar. Burada net olarak kılıç altılısı bize bunu vermiş. Artık geçmişe sırtını dönüp tamamen dişil enerjiye doğru yol almak isteyen bir beyefendi var burada. Ve kalpten gerçekten anlaşmak istiyor. Hani gel otur bir konuşalım, bir anlaşalım senle gibi. Aslında bakın burada anlaşma kartı çıktığı için ben bunu öfkeli bir adam olarak almak istemiyorum burada. Bu daha düşük bir senaryo olacak. Çünkü keskin, adaletli bir karar vermiş, gitmek istiyor. Gündeminde net olarak dişil enerjiye doğru bir yola çıkmak istiyor ve bu yolda da anlaşmaya gitmek istiyor. Hani gel bir karşılıklı gelelim, bu iş böyle olmayacak. Senle de bir konuşalım arkadaş. Arkadaşım yalnız bakar mısınız bana? Bu kadar da rahat program yapıyorum. Bir anlaşma talebinde bulunmayı planlıyor. Böyle bir karar almış görünüyor ve yakın gelecekte de zaten burada tılsıması, kupası, yepyeni başlangıçları, yepyeni oluşumları gösterir. Eğer bir küslük varsa barışı simgeleyen burada kupa asımız var. Eğer bir bitiş varsa, bir ayrılık varsa yeniden başlangıcı simgeler bu iki kart. Ayrıca arkadaşlar eğer devam eden bir ilişkiyse ve sorunlarınız varsa bu sorunların da tamamen halledildiği, su gibi akıp gittiği ve bu böğürtlen tarlasının kapısından geçildiğini söyler. Çünkü eril enerji gerçekten artık dişil için emek vermek ve çaba vermek istiyor. Belki bugüne kadar emek vermemiştir ya da emek verdiğini zannetmiştir. Hani vardır eril enerji öyle. Bizim kolektifimizde bir hanımefendi var sağ olsun, o hep söylüyor işte şöyle yaptı böyle yaptı, işte şarkı çaldı bilmem ne yaptı. Emek vermek bu değildir arkadaşlar. Eril enerji hani emek verdiğini bu açılarda söylüyor ya.
Eril enerji gerçek anlamda net bir şey, somut anlamda emek vermeye karar verecek. Belki de yapacağı anlaşma budur. Hani gel senle biz şu yola girelim. Tekrardan başlayalım. Yani ben işte senin için şunu yapacağım, bunu yapacağım gibi. Ama bu sefer vaat değil arkadaşlar. Bu sefer netleşerek gelecek bir beyefendi görüyorum. Eğer bir ayrılık varsa, ama tabii ki devam eden bir ilişkiden bahsediyorsak, problemler varsa bunlarla ilgili de bir anlaşma yapılacak ve artık gerçekten ilişkisi için, beraberliği için emek verecek bir beyefendi görüyorum burada. Bütünün ve kolektifin hayrına olmasını da temenni ediyorum arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmak istiyorum. Abone değilseniz, like'lamıyorsanız ve yorum yazmıyorsanız asla kolektifime dahil değilsiniz arkadaşlar. Bu birinci söyleyeceğim şey. İkincisi, Rüya Tarot Instagram adresimizde zaman zaman canlı yayınlarımız oluyor. Haftada bir kesinlikle oluyor ama bu hafta onu bir teğet geçtik. Haftada bir canlı okumalarımız oluyor. Ayrıca yakın bir dönemde çekiliş yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Abonelerim içinden değil de daha çok Rüya Tarot Instagram adresini takip eden sevgili gönül dostlarımızın arasında yapacağız bu çekilişi. Ayrıca arkadaşlar bana ulaşmak istiyorsanız lütfen Instagram'ı değil e-mail adresimizi kullanın. bilgi@ruyatarot.com, Ü yok U arkadaşlar, ruyatarot.com adresinden ulaşabilirsiniz. Tarot danışmanlığı, tarot eğitimi alabilirsiniz. Ayrıca sertifika programıdır arkadaşlar eğitimlerimiz. Sizler de tarot eğitimi eğitmeni olabilirsiniz ve tarot eğitimi verebilirsiniz bizler gibi. Ve ilişki koçluğu bölümümüz var tabii ki Rüya Tarot'ta. İlişkileriniz içinde sıkıştığınız, işin içinden çıkamadığınız durumlarınız varsa bizzat yardımcı oluyorum. Dediğim gibi bilgi@ruyatarot.com adresimden bana ve asistanım Nisan'a ulaşabilir. Özel danışmanlık alabilirsiniz. Hepinize mutlu günler diliyorum. Yeni aydan mümkün olduğunca az etkilenelim, sükutta kalalım arkadaşlar. Teslimiyet duygusunu, ilahi gücün verdiği o sabır duygusunda yaşamaya devam edelim. Her şeyin çok güzel olacağı zamanlar inanın çok yakın. Sadece tevekkül edin, şükredin ve bekleyin arkadaşlar. Ayrıca Rüya Tarot'ta kalın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.